Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Collect a Body oynayacağız. Bu oyunda vücudumuzun parçalarını bulmaya çalışacağız. Şu benim parçam galiba. Sol kolum. Ay, evet, olmaz. Sağ kolummuş. Ondan sonra arkadaşlar, ben 7. sınıfım, 13 yaşındayım. 13 yaşındayım. Dur şu şey çalayım da. Roblox'u 2016-2017'den beri oynuyorum. İlk oynadığım oyun hatta Flee the Facility diye hatırlıyorum. En sevdiğim oyun Piggy. Bayağıdır video atmıyordum. Şu an YouTube'a başladım. Video atmam amacım sizinle birlikte bilmediğim oyunları ya da oynamak istediğim oyunları sizinle birlikte oynamak. Eğer 1000 abone olursam canlı yayında sizlerle birlikte oynamayı planlıyorum. Sol kolumu da buldum. İşte benim vücudum galiba. Evet. Bu videoyu uzun zamandır video atmadığım için böyle konuşma videosu olsun diye yapıyorum. Bu o yüzden de böyle güzel, çok izlenmeyecek bir oyun olan bu oyundan başlıyorum. Genelde Roblox videoları atacağım. Mesela istediğiniz oyunlar varsa bana yazabilirsiniz yorumlara. Kimse yorum atmayacak bence. Ama eğer yorum atarsanız tüm atılan yorumlara bakacağım. Bir tane yorum atarsınız bile bakacağım. Söz veriyorum.
110 abone olduğum, 100 abone olduğumda biraz söz yap, kırmızı bir video yapmayı planlıyorum. Eskiden Brawl Stars oynuyordum ama şimdi çok Brawl Stars oynamıyorum. Brawl Stars videosu atacağımı şu anlık düşünmüyorum. Çünkü bilmiyorum ya, şu an mesela iki round atıyorum, hemen sıkılıyorum. Bazen girer girmez bile sıkılıyorum. Türk'üm ama nedense sanki Türk değilmişim gibi konuşuyorum, bunu biliyorum. Ondan sonra açmamın başka bir amacı ise düzgün telaffuz yapamam. Böylece kendimi yalnız hissetmem. Zaten çok hissetmiyorum. Ama en azından da rahat ve kolayca diğer kişilerle konuşabilmem için yani neden olmadığını bilmediğim bu konuşmama şeyini, telaffuz edememe şeyini düzeltmeye çalışıyorum. Mesela şu an kendime açıklamaya çalışırken bile düzgün açıklayamadım. Ondan sonra mesela hangi kelimeleri kullanacağımı düzgün seçemiyorum. Ve şu an sol ayak hala bulamadım. Sadece bu arka plandan sıkılmayın diye başka bir oyuna da geçeceğim. Şu sol ayağı bulur bulmaz. Aklımda oyun olarak çok oyun yok. Ama Murder Mystery 2, ondan sonra I Wanna Test the Game ve Roblox haricinde aklımda bir oyun daha var. İpucu vermem gerekirse korku oyunu olarak geçiyor. Biraz zor bir oyun ve eski bir oyun. Canlılar 2D'ymiş. 2D gibi. Bu kadar şey söyleyeceğim. Çünkü eğer daha çok bilgi verirsem direkt söyle. Zaten de anlamışsınızdır. Neyse başka oyuna geçelim. Kısa olmasın diyor.
15 dakikadır oyun baktım. Ve Dropper oyunun daha oyunları buldum. Şuraya atlayacağım. Bir şey değil mi ya? Böyle Mayın mı ne öyle bir şey diye geçiyor. Arkada müzik çalıyormuş. Şimdi fark ettim. Oo. Bir de bugün saçma boş geçmesin diye insanların isteyeceğini düşünmesem de video atacağım. O atacağım videoyu da söyleyeyim. Söyleyeceğim de emin değilim. Video son söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şey böyle sıkıcı olur. Hep aynı bölümde falan olacağım için geçeceğimi düşünmediğim için. O yüzden şöyle bir şey, Natural Disaster'a geçtim. Bir iki round falan atarım. Sonra kapanış yaparım. Oynayacağım oyun karar verdim. The Strongest Battleground. Biraz oynamıştım önceden. Ama aşırı kötü olduğum için hep ölmüştüm. Sizinle birlikte oynayıp gelişeceğim. Şu anda da yeni oyun başlayınca kayda geçeceğim. Round bitti. Şu an başlayacak. Bu arada şu an Roblox Türkiye kapalı olmasına rağmen yine de şey Türkler oyuna girmeye başladı.
Ben doğal afete göre yapacağım. Dışarıda kalıp kalmayacağımı. O yüzden şu an dışarıda kalacağım da. Hava kötü ya galiba. İçeri mi girmeliyim acaba? O ne? O yüksek bir yere gitmemi söylüyorlar. Ne oldu ki? Ne oluyor? Aa, sel galiba ya. Oo, fena yükseliyor. Öleceğim galiba ben burada. Buraya da gelmez umarım ya. Aa! İttiler beni. Şu çocuk gitti. Git. Git. <laughs> Ölür mü? Kill assist. Tüh ya. Hayatta kaldı. Çok sorulara cevap vermeyeceğim. Ki 100 abone olunca falan soru cevap yapacağım zaten. Ki 100 abone olup olmayacağımdan bile şüpheliyim. Bilmiyorum kim doğru düzgün konuşması telaffuz edecek birini izlesin ki. Bilmiyorum. Tren. Oho, tren herkesi öldürüyor galiba. Getiren herkesi font çarp canı azaltıyor. Ya da önceki rounddan. Yapmışsan durup iyi bir halt mıyım acaba? Kardeşim çek. Ben sürebiliyor muyum? Süremiyorum galiba.
Tsunami mi? Ne? Nerede? O orada ya. Çok yavaş. Niye yukarı çıkıyorum? Bu bayağı alçak ya. Şuna öyle çıkarım şelale ki. Şu ağaca çıksam acaba kurtulur muyum? Çıkmıyor ama. Çıkmıyor, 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 çıkmıyor. Bakayım, eğer ağaçta olabilseydim ölmüş olurmuşum. O düşündüğümden çok kötü oldu bu arada. Bu da bir şey diyeyim mi? Bence hack kullanmayın. Çünkü hack kullanırsanız ne oluyor hocam, azalıyor. Hack kullanırsanız oynadığınız oyundan bir zevk kazanacak mısınız? Kazanacağınızı düşünmüyorum hack kullanarak oynadığınızda. Neyse şarjım azalmaya başladı. Bir de bayağı oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.